Varsa yoksa Apo'ya umut hakkı. Apo'ya umut hakkından bahseden Dem, Kürtlerin umut hakkından hiç bahsetmiyor. Ne Kürtlerin umut hakkı? Asgari ücretle geçinememek. Ne Kürtlerin umut hakkı? Çiftçi, esnaf batmış, ürününü satamıyor, iflas etmiş, icralık olmuş. Tarım kredide traktöre el konulmuş, bankalarda tarlalara, arsalara el konulmuş. Bunlarla ilgili bir çözüm var mı? Yok. Varsa yoksa İmralı'ya umut hakkı. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi sadece bu Terörsüz Türkiye Komisyonu değil, kurultayda da açıkladığı çiftçinin, esnafın, köylünün, polisin, askerin, kadınların, gençlerin, velhasıl bütün Türkiye'nin nasıl kurtulacağını ve nasıl çözüm üretileceğine dair ortaya koyduğu programıyla halkın bir umudu haline geldi.